Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine servisin girişi çıkışı aşırı kalabalık. 5 dakika öncesi neyse şimdi de aynı şekilde giren çıkan belli değil. Adam girmeye çalışıyor, diğeri çıkmaya çalışıyor. Yani sıkıntı bundan kaynaklanıyor. Abi kimse birbirine yol vermiyor. Bak adam içeri kadar kendini sokuyor, sonra geri gidiyor bak mesela. Yani bunun yüzünden burası tıkanıyor. Benim tırım da şu arkada görüyorsunuz. En arkadaki Volvo abi dorsesiyle birlikte bekliyor. Şimdi az önceki videom baktım yaklaşık 30 dakikaya kadar gelmiş durumda. Tam 30 dakika değil, 30 dakikaya kadar diyelim. Şimdi ben buradan çıkabilirsem videoma devam edeceğim. Şimdi öncelikle ne yapmamız gerek onu ben size hemen göstereyim. Çıkmak için öncelikle gördüğünüz gibi sağ tarafı kullanıyoruz. Tamam, bu Mehmet Baş gibi, Mehmet Baş gibi böyle sol adamın solundan çıkıp böyle dorsemizi adamın tırına sürte sürte çıkmıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Benim gibi açıktan dönüyorsunuz. Bakın ne kadar mesafe bıraktım. Yani şöyle göstereyim. Yani gördüğünüz gibi dönecek adama mesafeyi bırakıyorum. Öncelikle dikkat etmeniz gereken bu. İçeri girecekler, sağ içeriden giriyor. Dışarı çıkacaklar, sağ dışarıdan çıkıyor. Açıktan dönüyor, diğeri de içeriden açığa giriyor. Pardon, açıktan içeri giriyor. Yani bu şekilde servisin önü kapanmamış olur. Tırımızı tamir ettirdik biliyorsunuz. Benzinimiz var. Götürür abi. Sıkıntı yok. Bu da yol ortasından gitmese Mehmetciğim. Ha, Mehmet yolun ortasından gitmesen. Heh, teşekkürler. Mehmet biraz yavaş gidiyor. Şuradan aslında bir tık benzin alıp yetişirim çok rahat. Zaten sollayamıyorum şu an. Bak bunun gibi yapamıyorum abi ben. Nasıl benzin? Sinyal verseydim Mehmet. Şimdi neden benzine girdim? Az önce bayağı bir konvoy vardı. Denk gelmeyecek muhtemelen. Benzine giriyorsun. Benzin almıyorsun Mehmet sen de. Mehmet sen de ya. Şuradan alalım biraz. 400 euroluk benzin alalım. Geçti biraz. 430 olsun madem. Tamam. O kadar paramız var. Yemek paramızı da benzine verdik. Ey Allah'ım ya. Abi şey sandım ya. Kolizyon sandım. Collision, collision. Kolizyon ne ya? Collision. Allah bakmadım Allah. Sorry bro. Kalabalık buralar. Ne recorded lan, bana mı recorded? Tırını Skoda'nı yamuk koymuşsun. Bana recorded diyor ya. Şimdi manevra yapıyorsun, çıkamıyorum recorded. Ama bana demedi galiba.
Abi bunlar <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne manyak adamlar. Bak bak nereler çıkıyor. Soru yazıyor ha. <laughs> Adamın içine etti tırının. Hala soru yazıyor. Hava da kararmak üzere arkadaşlar. Basacağım artık iyice. 17.36 gerçi hava 9'a doğru kararıyor temelli. %1'lik hasarımız oldu ama ne yapalım yani. Nazar. Evet, önümüzde gene tırlar var ama bu sefer basacağım ya. Arkamızdan da geliyor. Dorse sesi geliyor hem de sıkıntı. Yani önüme atlar veya ne bileyim birden hızlanıyor bunlar bir de. Bu ne yapıyor lan? Oğlum sollamaya çalışırken taklaya gelecek eleman. Lan inşallah ben soldan bunları geçerken şey olmaz. Sola atlamaz. Karşıdan gelen yok değil mi kardeşler? Info verin. 121 abi gene gitmiyor bu tır ya. Oğlum o nasıl bir konu lan? Resmen hissettim ha. Oğlum gitmiyor bu tır ya vallahi. Oğlum bu bana çarparsa yemin ediyorum banlarım ya. Lan şimdi bak bana çarpma. Düz yolda gidiyorum. Hayır. Oy, abi ben mi birden şeyi kaybediyor ya. Kontrolü kaybediyor. Yerden kesiliyor sanki. Bu ne abi? Volvo almayacağım bir daha ya. Abi tutulmuyor virajlara bak şimdi. Korkuyorum şu virajdan dönerken. Sıkıntı bayağı. Şurada yavaşlayalım.
Allah'a bastık ki. Uf, ne olmuş burada ya? Agresif Driver'ın sonu arkadaşlar. İşte. Agresif Driver. Patates. Vallahi solluyor. Helal olsun adama vallahi. Cesur. Oo iyi girdi araya, iyi girdi. Hadi abi gitti adamlar, hadi abi hadi. Çizgiden dolayı sollayamıyorum şu anda. Bir de önümü görmüyorum zaten. Gelen var mı? Ben sinyalimi vereyim, o görsün. Yok geçemem ya. Buralar virajda olduğu için hiç şey yapmadım, riske girmedim. Farlarımızı da açalım. Böyle açıktan döneceksiniz arkadaşlar. Karşıdan fazla gelen yoksa. İçeriden dönüp sıkışıp kalıyorsunuz sonra, o yüzden diyorum. Kaptırayım ya, geçerim herhalde. Karşısı da çok kötüymüş yol ama. Şunu geçemeyeceğim. Karşıdan geliyor galiba biri. Hadi lan Volvo, göster gücünü. Artık geçmem lazım hadi. Hadi abi karşıdan geliyor, hadi yol ver. Ay milim geçtim ha. Lan Volvo aslan aslan. Kaptırdı gene yokuşta. Lan Volvo yarı yolda bırakmadın gene bizi ha. Allah karşıdan biri gelse yapıştırmıştım şu anda. O nasıl? Anam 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 anam. Anam. <laughs> <laughs> Oğlum fena çaktı adama. Ama fark ettiyseniz ben anladım kaza olacağını, frene bastım yani. Bakayım bende kaç hasar var? 3, 2, 2, %2'lik bir hasar aldım. <laughs> Dur dörtlülerimizi de yakalım abi. Aa, bak bak ne yapıyor, bak bak bak. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oğlum ters yönden <laughs> gidiyorsun bak. Geriye salayım, ona mesafe bırakalım. Hop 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 yavaş, kapalı bu yol. <laughs> Bakın shift'e basıyorum, şu an çalışmıyor. Sağ shift'e bastım. Sol shift'e tekrardan basınca düzeliyor. Yani yapışkan tuş Windows'la ilgili bir şey sanki. Kilitliyor sol tuşumu. Yani bilen varsa ayarını sevinirim. Çünkü benim bakayım. Sağ shift'te de vites geçiyor ama yani sağ shift'te mesela abandım az önce, o da çalışmadı. Yani iki shift'te ileri vites atıyor ama ikisi de çalışmıyor. İlla tam tersini bir kere basıp sonra diğerini tekrardan basmak gerekiyor. Abicim nerede durmuşsun ya? Var mı gelen? Hop. Abi şunlar. <laughs> Ulan ne güzel çarpıştı adamlar ya. Geçebilir miyim şurada? Önümü çok görmüyorum ama gelen yok gibi. İleride de viraj var. Geçmeyelim. Geliyor biri. Abi şu tepe lambalarını yakıyorsunuz ya, şöyle nefret ediyorum abi. Yakmayın, kastırıyorsunuz oyunu. Biraz hızlanabilsem. Hadi Volvo. Cöm. Karşıdan gelen var Volvo. Karşıdan gelen var. Oğlum sıkıştırma lan beni, geri zekalı. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Tipe bak, sağdan geçiyor beni. İkimiz de sollamaya çıktık. Ben sollayamadım. Sonra sağdan beni geçmeye çalışıyor. Çakal ya. Sen kimi geçiyorsun oğlum? Ya bak adama da like girdi. Kalırsın öyle arkada işte. O dönmez birden. Abi geliyor geliyor, sinyali öyle veriyor ya. Dur abi biz buradan dönüyor muyduk? Hemen bir bakayım. Alayız. Ha düz. Oğlum basma korna, gidiyorum la. Allah Allah, hemen korna basıyorsunuz. Gidiyoruz işte.
Orada bir şeyler oldu galiba. Report falan bir bakayım arkadaşlar hemen. Zaten hızlı geldik buraya. Bakalım. Yok. Sıkıntı yok gibi. Ama bu yolun ortasında AFK. Tamamdır. Sağımız temiz çıkalım. Solumuz temiz çıkalım. Yine bunların arkasında kaldım ya. Yetişemedim. Of. Yine mi sollayacağız? Abi sollamak da sıkıntılı. Karşı taraf çok hızlı geliyor ya. Önümü göremiyorum bir de. Yavaşlamıyorlardı namussuzlar. Bir de çıktık mı sağdaki bastırıyor yanımdan böyle. Giriyor, sağa da geçemiyorum. Ortada kalıyorum böyle. Aslında o az önce sağdakinin yaptığı çok şey yani ters bir hareket. Yani benim suçum değil çünkü ben tekrardan şeridime geçmeye çalışıyorum. O da arkadan solladı. O da sağa geçti ama önüme geçiyor birden. Hiç adamın umurunda değil, sıkıştırmaya çalıştı direkt. Şurada geçerdim ama viraj var galiba. Aynen. Çok yavaşlamayın la hadi. Tren geçiyor. Bende daha açılmadı. Bunda açıldı mı? Bunda da açılmış. Bir bende açılmadı da. İkidir aynı şey oluyor ya. Tren geçiyor, açılmıyor. Şu şeyin içinden geçiyor ha. Direkt. Direkt mi deniyor? Ne deniyor? Unuttum ismini. Tırımın içinden geçti. Çok yavaş açılıyor ondan. Hadi abi kaptır Volvo hadi. Hadi. Hadi bakayım 3 ton taşıyorsun zaten, kaptır. Oğlum nereden gidiyorsun lan? Beni gördün bari geç sağa ya. Yol boşken git, nereden gidiyorsan git ama biri varsa da yavaş git. Şey git, şeridinde git. Volvo burada kaptırdı. Sen şöyle biraz virajları kesebilirsiniz diyecektim de kesemedim ben. Şurada göstereyim mesela. Şöyle yolunuz boş, önünüz boş. Tabii boşken.
Geçebilir miyim artık? Ya gene mi viraj ya? Böyle biraz mesafe bırakayım da arkadan kaptırayım. Burada geçeceğim artık. Burada kaptıracağım arkadaşlar. Burada üçünü de geçeceğim. Artık kaptırdım. Hayatta duramam. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Biraz daha şey bugün. Sakin. Girişte sıkıntıydı da dönerken. Denize bak. Kum olmuş hep. Pis. Abi buradan denize mi girilir? Baksana burada şey var ya. Elektrik santrali mi var? Ne var la burada? Fabrika mı var? Bir şey var. Dorse bırakıyor millet. Oğlum pis lan oralar. Bu Volvo'yu ne yapmışlar abi? 155 geçmiyor la bu. Ne olmuş abi bu tıra? Ben bunda 180, 190 yaptığımı hatırlıyorum abi. 180'e falan çıkıyordu rahat bu. Ulan inşallah karşıdan biri gelmez. Gelse de bir şey olmaz abi. Türk gücü diyorsun da 30'da gidiyorsun. Ulan Berkcan, ulan Berkcan. Haydi Volvo. Oğlum 155'i geçmiyor ya. Bakalım bir dahakine şey alacağım ya, böyle değişik hızlı tırlar alacağım. En hızlısı hangisi şu anda tırların? Scania mı? Yani en hızlı, bir de ikinci olarak hızlı. Şuradan döneceğim herhalde. Bakın buradan dönüşü gösteriyorum arkadaşlar. Böyle açıktan geliyorsunuz. Direği hesaplayıp birden değil, yavaş yavaş şu şekilde içeri girip tekrardan topluyorsun.
Oyundan çıkmış galiba. Ama bak adam. Ama bu da 3 ton taşıyor herhalde. Yok taşımıyor bu bir şey, tamam. Lan ben de diyorum nasıl geçiyorum beni. Ama Scania gene geçiyor abi 3 ton taşısa da. Anlayamadım ben bu işi. Calais, Calais buradan mı giriliyor? Aynen. Calais geldik. Bay bay kardeş. Ben Calais'e. Şu yollarda sekme sorunları beni delirtiyor ya. Gelen giden yok. Radardan baktım. Evet, Calais'e biraz daha hızlı geldik arkadaşlar. Yine oyalandım yolda, ne bileyim ban attım falan falan. Ama hızlı geldik. Şu dönem işleri de hiç sevmiyorum ha. İşte nihayet Calais'in içinde sayılırız. Biraz yavaşlayalım da öyle geçelim. Şimdi biri falan çıkar. Dönebilirsin kardeşim, yol vereyim ben sana. Tırımızı bir tamir ettirelim. Biraz hasarımız oldu. Ama oraya ben girecektim ya. Neyse ben buraya halledeceğim. Ben süper yanaşacağım şimdi.
Hop, şöyle biraz öne gideyim. Gördüğünüz gibi gölgeden hesaplarsın. Şu anda dümdüz sayılırım, aynen dümdüz. Bakın arka tarafta düz. Daha ne olsun, usta şoför belli oluyor yani. Biraz da geri alalım da şöyle servis önünü kapatmayalım. Tamam, böyle iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Calais, Duisburg rotamız bu şekildeydi. Şurasıyla 1 ile şurası şöyle Duisburg'un içi, hatta servis şöyle 1 ile 2 arası böyle adminlik devriyesi güzel olur mu arkadaşlar sizce? Veya Rotterdam böyle 1, 2, 3 şöyle bir dönemeç mi yapalım, ne yapalım? Ama öyle istemiyorum. Rotterdam'dan çıkarım. 1, 2 derim. Buradan geri buraya gelirim. Veya Calais'e tekrar giderim. Bilmiyorum. Ama Rotterdam'a tekrardan dönmem herhalde diye düşünüyorum. Veya dönersem de bu yoldan dönerim. Amsterdam'a uğramam. Yani böyle bir şey düşünür müsünüz arkadaşlar? Yorum olarak yazarsanız sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım videodan keyif alırsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.